Ay artık tahammülüm kalmadı. Oo. Hoş geldin Ömer. Gazeteciler bu kez seni kaçırmış ha. Gülru ile Gülfem'in arasında senin fotoğrafın yok.
Sorunun ne anne?
Sorunum. Sorunum mu? Sorunum senin sayende benimle her karşılaştığında bana hakaret etme cüretinde bulunan o utanmaz kadın. Sorunum oğlumun evli bir kadını kaçıracak kadar aklını yitirmiş olması.
Artık sorun yok anne. Bana güven.
Sorun yok anne. Bak oğlun artık kız kaçırmayacakmış.
Kendi işinle ilgilen Şevket. Benimle değil, kendinle ilgilen. Artık sana baba demeyen bir oğlun var. Mebrure, seni bugün oğluna götüreyim mi?
Ya güya o öpüştüğüm kız hayatımda bir kere bile görmedim oğlum. Kapımda bitti bir anda. Ya bu kız bana günlerce mesaj atıyor. Şimdi arıyorum, telefon numarası kullanılmıyor. Bak kardeşim, ben seni az buçuk biliyorsam senin elin her yere uzanır. Senden tek bir ricam var. Bana şu kızı bul. Bak lütfen, benim bu işi çözmem gerekiyor, tamam? Bu iş sende.
Biz geldik.
Hoş geldin amca.
İçeri gelsene Mebrure. Annene hoş geldin demeyecek misin?
Amca.
Taner, sana anneni getirdim. Ben şimdi gidiyorum. Lütfen ne derdin varsa otur güzel güzel konuş, tamam mı? Sana böyle küs olmak yakışmıyor. Hadi. Hadi Mebrure, görüşürüz.
Allah razı olsun. Aa, şuraları bir toplayayım ben. Ha? Güzelmiş burası. Yani şey ev gibi değil de şey otel gibi ama güzelmiş yani. <laughs> Güzel.
Ben şimdi buraların hepsini güzel toplarım. Ardından bir de elektrik süpürgesi açarım. Tamamen hepsi bitince de tozları aldım mı tamam.
Ha anne, anne lütfen bırak şunları. Lütfen bırak. Bak rica ediyorum anne, burada yapma bari. Oğlunun evinde bari hizmetçilik yapma. Çok rica ediyorum senden.
Ne yapayım başka oğlum? Ne yaparım ki bilmiyorum ki ben. Elimden bu geliyor işte. Derle, topla, temizle. Başka bildiğim yok ki benim. Yok.
Annem benim ya.
Ah benim oğlum. Aman oğlum, hızlı kullanıyorsun bak, Allah korusun.
Anneciğim hızlı kullanmıyorum. Sen alışık değilsin. Sana öyle geliyor. Hem sen kaç kere bindin benim arabama?
Sen bin gezdireyim dedin mi ki hiç oğlum? Hı?
Ya bundan sonra seni gezdireceğim demeyi çok isterdim ama ne değişecek ki anne? Ya sonuç olarak hizmetçilik yaptığın o evde temizlikten, mutfaktan başını kaldıramayacaksın. E senin o halini bilirken sana gel demek de benim içimden gelmiyor.
Yok oğlum bak.
Anne sen bak. Bak da gör. Seni o eve bırakmak beni ne hale getiriyor.
Ay ay neler neler aldınız böyle kızlar.
Ay. Ay vallahi.
Dükkanlar boşalmış vallahi.
Ay ama vallahi canımız çıktı ha. Çiçek bana bak, bir şey unutmadın değil mi orada ha? Tamam her şeyi al ha.
Aman aman unutma.
Çiçek! Çiçek bekle lütfen.
Ha, ben dedim kapıya dayanır diye.
Çiçek! Ya Çiçek! Bak bana tuzak kuruldu. Beni dinlemelisin.
Ya biz de yedik değil mi? Ya basıldığın yer senin garsoniyerin önü ya. Sen kimi kandırıyorsun ha? Zamanında beni de oraya atmamış mıydın?
Çiçek şuraya gelir misin lütfen? Ben o kızı tanımıyorum diyorum. Hayatımda ilk defa gördüm. Niye dinlemiyorsun beni ya?
Bana bak. Ne yapıyorsun sen be? Ha? Eşkıya mı kesildin başımıza? Amcası kılıklı. Gözümüzün önünde bir de kızı mı kaçıracaksın?
Ay yok ama ayıp böyle sokak ortasında avaz avaz.
Ayıpsa sizin oğlunuzun yaptığı ayıp. Artık nasıl evlat yetiştirdiyseniz.
Çiçek bak.
Taner, konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Ben sana inanmıyorum. Ben göreceğimi gördüm. Bir daha da sakın benim karşıma çıkma.
Aldın mı cevabını?
Oğlum ne oldu böyle? Niye küstürdün kızcağızı?
Ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.